Şu sıralarda salgın önlemleri yumuşadı. İnsanlar intikam alışverişine ve intikam tatiline başladı. Herkes kapalı dönemde harcayamadığı ne kadar cephanesi varsa, yani parası biriktiyse ateşledi. Virüsten intikam alacak. Otellerin, kiralık evlerin ve bilumum başka şeyin fiyatı havalarda uçuşuyor. Hem hepimiz şikayetçiyiz hem boş yer yok. Ama dur bakalım salgın daha bitmedi. Aşıya güveniyoruz tamam ama ne derece? Zaten hayatımız 3 konu etrafında dönüyor. Deniz salyası, Sedat Peker ve aşılar. Artık biliyoruz ki mevcut aşılar 6 aylığına veya biraz daha fazla etkili. Sonra ne olacak? Biontech aşının tanesini 19,5 dolara satıyormuş. Buna para mı dayanır? Allah'tan şimdi nihayet Türkiye aşı geliştirme sürecinde ileri bir aşamaya geldi. Aslında biz 1990'lı yıllarda 19 çeşit aşı üretebiliyorduk. 1998'de zamanın iktidarı artık bu aşılara ihtiyaç kalmadı, olursa da dışarıdan ithal ederiz deyip üretime son verdi. 2011'de de en deneyimli kuruluşumuz olan Refik Saydam Enstitüsü bir halk sağlığı laboratuvarına dönüştürüldü. Covid-19 salgını başladığında biz aşı konusunu çoktan boşlamıştık. O yüzden aşı yarışına epeyce arkalardan başladık. Ama yiğidin hakkını vermek lazım. Az konuşup çok çalışan bilim insanlarımız da var. Hızlı harekete geçip 3. faz denemeye başladılar. Deneme aşamasında olan aşının adı Turkovac konuldu. Turkovac nasıl bir tip aşı? Etkili olur mu? 3. faz ne demek? Ne zaman gerçekten üretime başlayabilir? Kim üretecek? Aşıyı geliştiren ekibin yöneticisi kim? Biz bu salgın döneminde sabah akşam medyada onlarca bilim insanının ismini ezberledik. Onun ismini niye hiç işitmedik? Üniversitede aldığı eğitimi öğrensen ne alaka be dersin. İşte Turkovac. Dünyada şu anda kullanılan 5 tane aşı var. Türkiye'ye de gelen Sinovac ve BioNTech aşıları. Türkiye'ye hiç gelmeyen Moderna, AstraZeneca ve Sputnik aşıları. Çeşitli ülkelerde geliştirme aşamasında olan da onlarcası var. Konuyu sadece sağlık sanma. Çok büyük bir pazar. Dünya çapında zenginlik sınırlamalarını değiştirecek kadar büyük. Bunların güven oranlarıyla ilgili çok şey söyleniyor. Kısa ve uzun vadede yan etkileri konuşuluyor. Komplo teorisyenleri de arada devreye giriyor. Artık arkamda göz mü çıkacak diyen ararsın. Üçüncü kol önerenler mi? Vücudun hücreleri ikiye ayırıp birbirine dalacak diyen de var. Sizin duyduğunuz garip şeyler var mı? Siz de yorumda yazabilirsiniz. İki ana aşı üretim tipi var. Bir tanesi dedelerimizden babalarımızdan kalma geleneksel yolla üretilen. İnaktif de deniliyor. Gerçek virüsler alınıyor yani. Bunlara bir kimyasal veriliyor. Bu kimyasal virüsün genlerini etkisiz hale getiriyor. Bu hale gelen virüsler artık çoğalamıyor. Ancak dışlarındaki proteinler sağlam kalıyor. Bu inaktif virüsler vücuda veriliyor. Artık çoğalma ihtimali yok edilmiş virüs kana girince bağışıklık sistemi hücrelerimiz uyarılıyor. Bu hücreler çoğalamayan virüsün dış zarını delip onu yok ediyorlar. Bağışıklık sistemi bu esnada bu virüsü tanımış oluyor. Tanımak demek o virüsün hücrelerimize girmesini engelleyen proteinleri üretmeyi öğrenmek anlamına geliyor. Bu proteinlere antikor ismi veriliyor. Antikorlar virüsün hücrelerimize girmesini sağlayan proteinleri bloke ediyor. Çoğalma ihtimali olmayan virüs üzerinden Gerçek virüsleri durduracak antikorların üretimi başlıyor. Peki bu antikorlarla bağışıklık sistemimiz ne kadar süre böyle tetikte bekliyorlar? Yani Covid-19'la karşılaştıklarında onu yok etmeye hazır olarak ne kadar nöbet tutuyorlar? Bu konuda kesin bilgi şu an imkansız görünüyor. Genelde söylenen ortalama 6 ay gibi olsa da kişiden kişiye değişmesi de gayet olası. mRNA denilen aşı üretme yöntemi ise yeni teknoloji. Dünyada bu çapta ve yaygınlıkta ilk defa kullanılıyor. Gelecekte kanser dahil pek çok hastalıkta uygulanabileceği tahmin edilen bir yöntem. Bu kez bağışıklık sistemi hücrelerine bir mesaj gönderiliyor. Bu mesaj bağışıklık sistemi hücrelerinin virüs proteinini üretmesini sağlıyor. Aslında hücre geleneksel yöntemde vücuda dıştan verilen zayıflatılmış virüsün proteinlerini kendi üretiyor. Sonrası geleneksel aşıdaki gibi. Bağışıklık sistemimiz bu virüs proteinini tanımış oluyor. Bu yeni düşmanla savaşa girecek savaşçılarını, yani antikorları üretiyor. Yani vücudumuz hem virüs parçalarını hem de virüsü yenecek savaşçısını üretiyor. Bu yöntemde aşının etki süresi geleneksele göre daha uzun. Risk olaraksa uygulama geçmişi olmaması konuşuluyor. Bu arada ABD, BioNTech'in 30 yaş altı insanlarda çok az rastlansa da kalp kası sorunları yaratma ihtimalini kabul etti. Koronavirüs aşısında kullanılan mRNA teknolojisinin mucidi Dr. Robert Malone, geçenlerde hükümet riskler konusunda şeffaf değil diye açıklama yaptı. Turkovac olarak ismi konulan aşımız inaktif. Geleneksel yönteme dayanıyor. Şimdi 3. faz denemesine başlandı. İlk fazda aşı geliştiriliyor. Hayvan deneyleri yapılıyor. Genelde fareler. Zaten farelerin insanlığa yaptığı deneysel katkı say say bitmez. Geçerse insanlar üzerinde deneme onayı alıyor. İkinci fazda az sayıda mesela 300 gibi insanda deneniyor. Antikor üretiyor mu, yan etki yaratıyor mu gibi konular araştırılıyor. Antikor ürettiği ve yan etkisi olmadığı belirlenirse üçüncü faza geçiliyor. Bu aşamada çok yüksek sayıda insan üstünde deneniyor. Turkovac aşısı en az 20.000 kişiye uygulanacak. Başka bazı komşu ülkelerde de denenecek. Üçüncü fazda daha önceki konuların yanı sıra farklı tip bireylerde nasıl sonuç verdiği araştırılıyor. Bunlar arasında yaş, cinsiyet gibi unsurlar da var. Çeşitli tip sağlık sorunları olan insanlar üzerindeki etkileri de. İşte şimdi Turkovac bu üçüncü aşamada. Peki ne zaman bitecek? Tabii bu kadar insan üzerinde denenmesi, sonuçların analiz edilip rapor haline getirilmesi zaman alacak. Her şey yolunda giderse bu üçüncü fazın tamamlanması yıl sonunu bulacak. Sonra da gelsin imalat aşaması. Üretime başlanması, dağıtım, depolama gibi işlerin çözülmesiyle Turkovac aşısının uygulanması önümüzdeki bahar aylarını bulacak. Burada güvenilirlik açısından endişe edecek hiçbir şey yok. Çünkü bütün süreçleri uluslararası standartlarda yürütülüp onaylar alınacak. Bilimsel bir süreç ama evet, bir de kocaman bir ama var. Zannediyor musun ki her şey tamamen teknik? Bütün bu uluslararası kuruluşlar, onay verenler filan sadece ve sadece teknik olarak konuları incelerler. Ama yok, bu pazarda muazzam paralar söz konusu.
Büyük paranın olduğu yerde politikada olmaz mı? Şu ana kadar dünyada 3 milyara yakın aşı yapıldı. Kaç para peki? En çok kullanılan BioNTech aşısının devletlere satışta ortalama fiyatı 19,5 dolar. Buradan hesaplasan şu ana kadar yapılan aşılar için ödenen para 60 milyar dolara dayanmış. Daha 18 yaş üstü olup aşılanmamış 1,6 milyar insan var. E bir de bunların ikinci dozu var. Şimdilerde uzmanlar farklı bir üçüncü doz iyi olur diyorlar. Bu kadar da değil. Aşıların etki süresi 6 ay ile 1 yıl arasında diye tahmin ediliyor. Yani bir süre sonra sil baştan olacak. Sıfırdan aşılanma gerekebilecek. Bu arada enteresan bir şekilde yeni varyantlar çıktı. Bunlar daha tehlikeli diye konuşuluyor. Komplo teorisyeni olsan diyeceksin ki birileri virüs hiç gündemden çıkmasını istiyor. Birçok bilim insanı şimdi delta varyantı çıktı aman çok tehlikeli. Sonra başka varyant çıkabilir. Virüs sürekli değişiyor diyor. Yani arkadaş aşı hiç bitmeyecek bir konu sanki. Bu durumda nasıl bir pazar büyüklüğü var? Benim hesap makinesi aplikasyonum yetmedi. Hesaplayan olursa yorumlara yazsın öğrenelim. 19,5 dolar çarpı 4,6 milyar insan çarpı en az 2 doz sonra tekrar. Şimdi belki bazılarımız saf saf Avrupa İlaç Ajansı Çin aşısını yeterince güvenli bulmadığı için henüz onaylamadı diye düşünüyor. Amerika'da titiz incelemeler yapıyor diye düşünüyor olabilir. İyi o zaman bir de şunu düşünelim. Avrupa Birliği Çin aşısına onay verse aşı pazarının durumu ne olur? Çinliler gözünü karartıp 5 dolardan satmaya başlarlarsa, ki yaparlar bence, iş güçleri sudan ucuz bir durumda. Çin aşısı da Rus aşısı da diğerleri iyice pazarı doyurdukları zaman izin alacaklar. Dünya politikası böyle söylüyor. Aşı güvenliği bence konunun makyajı. Aşı pasaportunun lafı da bundan dolayı dile getiriliyor. Peki ekonomik sıkıntıları had safhada her 3 gencinden birisi işsiz Türkiye aşıya ne kadar ödüyor? Yönetimimiz üzülmeyelim diye bu rakamları açıklamıyor ama kaba bir hesap yapabiliriz. Dedikodulara göre dozunu 14 dolardan almışız. 18 yaş üstü nüfusumuzun tamamı olan 61 milyon. 2 doz aşılansa çıkacak para, bir düşüneyim, 1,7 milyar dolar eder. Yanlış hesapladıysam doğrusunu yazın yorumlara. Yani Türkiye'nin kendi aşısını üretmesinin ekonomik değeri de büyük. İşte en azından kendi ülkemiz için, belki komşulara da satmak için kendi aşımızı geliştirmenin önemi var. Aşıyı Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Aykut Özderendeli ve ekibi tarafından geliştiriliyor. Herkes sabah akşam televizyonlarda aynı şeyi tekrar ederken onlar sessizce çalışıyorlardı. Aykut Hoca'nın fakülte eğitimi çok ilginç. Veterinerlik fakültesi mezunu. Ama sonra ABD'ye gidiyor. Orada devam ettiği eğitim aslında hiç farkında olmadan geleceğini şekillendiriyor. Hoca orada koronavirüs ailesi üzerinde çalışıyor. Türkiye'deki ilk vaka doğrulanınca da hemen rektör Mustafa Çalış'la konuşuyorlar. Projesini hızla hazırlıyor. Zaten üniversitede uzun zamandır aşı üzerinde çalışmalar yapılıyor. 2020 Ağustos ayında bizim meşhur fareler üzerinde yapılan deneyler olumlu sonuç veriyor. Farelerde antikor üretildiği görülüyor.
İkinci fazda da deneye katılan bütün insanlarda antikor üretiliyor. Bir ara aşıyı buldum, her şeyi çözdüm diye medyada boy boy foto verenler vardı. Aykut Hoca konuya bir bilim insanı olgunluğuyla yaklaşıyor. Bizim işimiz projenin sonuçlarını resmi muhataplarıyla paylaşmak diyor. Motivasyonları bozulmasın diye ekibini hem basından hem de sosyal medyadan uzak tutuyor. Aykut Hoca, Türkiye 1998'den beri aşı üretmiyor. Yığılmış bir tecrübe ve üretim altyapısı yok. İnsanlar ölüyor. Bir an önce bir çözüm bulmak gayretindeyiz deyip işine bakıyor. Üçüncü faza geçilirken potansiyel aşımızın ismi Turkovac konuldu. Ancak pazarlama uzmanlarının hedef kitle analizleri yaparak bunu tekrar düşünmesine yarar olabilir. Elbette aşıda Türk ismi olması çok gurur verici. Ama eğer bunu birçok başka ülkeye vermek veya satmak istiyorsak adını daha kapsayıcı olarak da düşünebiliriz. Ne bileyim, belki Human Vac gibi. Neyse, sonuçta Profesör Aykut Özderendeli ekibine başarılar diliyoruz. Size de üçüne beşine bakmayın, aşınızı olun diyoruz. Hem kendiniz için hem çevreniz için.